Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle antrenman challenge top süreceğiz. Hadi başlayalım. Abone olmayı ve kanalıma beğeni atmayı unutmayın. Arkadaşlar, bu ikinci bölümü. Bundan sonra üçüncü bölümü gelecek. Hep bunu çekeceğiz. Arkadaşlar, bu arkadaşlar her gün değil de ben babaannemin telefonundan çekiyorum. Yani her gün video çekemiyorum. O yüzden biraz videoyu geç atıyorum. Bugün 3 video attım çok beklediğim için. Bir de güneşli ya. Neyse. Birazdan da vurma challenge yapacağız bu videoda. Arkadaşlar, ben de çok karanlık gözüküyor ama sizde inşallah güzel gözüküyordur. Çok karanlık gözüküyor da telefon. Yani her an şey olabilir. Hemencik şey olabilir. Videoyu yanlışlıkla şu tuşlara basarak kapatabilirim. O yüzden kapatırsam da bir şey tekrar çekeriz. Şöyle bir şey oluyor.
Ama kameracı da yok ya. Sadece kendim tutuyorum. Kimse tutmuyor. Başka da. İnşallah iyi gözüküyordur. Çok yoruldum. Öbür videoyu ben çekmiştim yine. Ne gelmiş çekiyorum. Bu sefer kameracı da yok. Bir videoda kameracı vardı da. Ha şimdi yok. Şimdi arkadaşlar çekeceğim. Arkadaşlar bu arada Ercan Duygu kanalına da abone olmayı unutmayın. Oh. Abi küçük topla oynuyorum. Bu ne ya? Bu nedir abi ya? Küçücük topla oynuyorum ya. Arkadaşlar bu arada 10 dakika sonra bu video 10 dakika sonra bitecek. 10 dakika sonra. Ama bu 4 video oldu. Bu 3. video olacak. Ama özür dilerim. Çünkü bayağıdır video atmıyorum. Bu yüzden. Bugün başka video da atmayacağım. Bu da son video. Son videom derken bugün son videom. Babaannemde hiç kalmadı. Babaannemde durmadığım için çok yapamıyorum. Yapıyor, yapıyor. El freni, durun arkadaşlar, el frenini açmışım. Bir dakika bekleyin. İnşallah iyi gözüküyordur ya. Allah biraz size kara gözükebilir de. Sıkıntı yapmayın ya. <laughs> Terlik çıktı. Ha bakın halı saha, ay basketbol sahasında oynuyorum. İkisinde bu direğe, şuradaki direğe kafamı vurmuştum. Ay çok acıyor hala, hala acıyor. Ama videoyu çekmedim. Burada paslaşalım. Bakın, kimseyle paslaşamıyorum. Sadece duvarla paslaşıyorum. Böyle bir şey var ya.
Basketbolda oynarız belki. Arkadaşlar bir basketbol videosunun da birinci bölümünü çekeceğiz ama bugün değil, başka bir gün. Güzel, buna bir beğeni gelirse ya da bir abone. Bilmiyorum. Bir abone çok az. Bir abone zaten bir abone olmuyor. Kanalımın zaten bir abone. 12. Evet, şimdi biraz anlıyorum. Top sürüyorum tekrar. Ama artık yavaş yavaş çalıyorum. Arkadaşlar benim bir gol hafta da olduk ha. Şöyle. Üçüncü bunları bitirdim.
Ne yapıyorsun?
Hiç.
Sıkıldın mı?
Ya. Arkadaşlar o babaannemdi. Babaannem konuştu demin. Kusura bakmayın. Uyuyordu, şimdi uyandı. Arkadaşlar bu video bu kadardı. Abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Bay bay. Görüşürüz.